Merhabalar arkadaşlar, sınav tarzı serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Şimdi karşımda çok güzel bir türev sorusu var. Hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Şimdi bana diyor ki m sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere şöyle bir üçüncü dereceden eğri denklemi vermiş. Şimdi bu eğri denkleminin gerçel sayılardaki çözüm kümesi iki elemanlı diyor. Şimdi bir dakika, bu üçüncü derecedense o zaman bu denklemin kaç kökü olur? üç kökü olur. X ekseni kaç noktada kesmesi lazım? üç. Ama ne diyor? iki elemanlı. O zaman bunlardan biri çift katlıdır. Ben o zaman bu soruya girebilmek için şöyle düşünürüm. Şimdi bu nasıl bir grafik? Onu canlandırmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşım, x küpün katsayısı eğer sıfırdan büyük yani pozitifse yukarı doğru giden bir grafik olacak. Ve x eksenini nerede kesecek? İki noktada kesecek. O zaman şöyle bir şey düşünürüm. Bak şöyle gelen bir grafik, şöyle geliyor, x ekseninde çift katlı böyle devam ediyor. Fx diyelim bu fonksiyona. Fx olsun bu. Fx eğrisinin bu şekilde olması gerekiyor diye düşünürüm. Şimdi peki, şimdi böyle mi? Yani acaba ne çıkacak? Yani bu noktaları uydurdum. Şimdi buna göre ayarlamaya çalışacağım. Şimdi bir dakika. Fonksiyonun döndüğü noktalar ekstrem noktaları değil miydi? Ekstrem noktalarda türev sıfıra eşitti. Bak fonksiyon dönüyor, fonksiyon dönüyor. O zaman ben bu fonksiyonun türevini alır sıfıra eşitlerim, döndüğü noktaların absislerini bulurum demek. Hemen türevini alıyorum. yirmi dört x kare eksi on iki x sıfıra eşitliyorum. Ne ortak? on iki x. on iki x parantezini alırsam buradan iki x eksi bir eşittir sıfır gelir. Ben her iki tarafı on ikiye böldüm. Şu on ikiden kurtuldum. X eşittir bir sıfırdır. X eşittir bir de bir bölü ikidir. Bunu sıfıra eşitlersem. Ha, demek ki aslında grafik tam sıfırda dönecekmiş. Yani demeye çalıştığı şey tam sıfırda şöyle dönüyor. Buraya gelip çıkıyor. Bu fx fonksiyonu eğrisi. Şu nokta sıfır dönmüş. Aynı zamanda şu noktada bir bölü ikiymiş. Bak bu fx eğrisi ise o zaman bir bölü iki, x yerine bir bölü iki koyduğumda bu fonksiyon ne yapıyormuş? Sıfırlıyormuş. Bana mesajı verdi. Yani f bir bölü iki neye eşit? sıfır. O zaman bunu kullanırım. Yani bu denklemde x yerine bir bölü iki koyar sıfıra eşitlerim. Hemen koyalım. sekiz çarpı bir bölü ikinin kübü. Doğru mu? Nedir o da? sekizdir. Yazalım direkt. Sonra eksi altı çarpı bir bölü ikinin karesi ne yapar? bir bölü dört artı m eşittir sıfırdır. Şunlar gitti mi? Gitti. Şurası bir eksi altı bölü dört sadeleştirirsem üç bölü iki artı m eşittir sıfır yapar. Buradan m eksi bir bölü iki eşittir sıfır ise m kaçtır sevgili arkadaşım? bir bölü ikidir. Neyi sormuştu? M'i sormuştu. Bu şekilde buldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.